T V yüzde yayınlanan Eşit Ağırlık programında, Profesör Doktor Ersan Şen ile hukukçu Pınar Hacıbektaşoğlu arasında gündeme getirilen sosyal medya düzenlemesi konusunda tartışma yaşandı. Sosyal medya düzenlemesinin düşünce özgürlüğünü kısıtladığını söyleyen Ersan Şen şöyle konuştu. Diyelim Merkez Bankası diyor ki benim rezervim şu kadar. Bilim insanı çıkıp diyor ki Merkez Bankası şu an negatifte. Sen de dedin ki sen burada bir bilgiyi gerçeğe aykırı kullandın, hop seni gözaltına aldı. Şen'in bu sözlerine hukukçu Pınar Hacıbektaşoğlu, hayır hocam bu olmaz. Az önce metni okudum. Yayılan bilginin toplumda infial yaratması lazım. Toplumda infial yaratmadığı sürece istediğiniz bilgiyi yayın diye konuştu. Profesör Şen ise, Bektaşoğlu'nun bu açıklamalarına şarkıcı Gülşen, halk arasında infial oluşturmadan dört ay önce söylediği sözler nedeniyle tutuklandı sözleriyle cevap verdi. Hacıbektaşoğlu ise Gülşen'in tutuklanması yanlış. Fakat bunun konumuzla bir alakası yok hocam. Gülşen'in tutuklanması yanlış tabii ki dedi. Başörtüsü tartışması içinde Şen, bence kadının başörtüsüyle ilgili tartışma yerine, siyasilerin beyinlerini sarmalayan örtülerini kaldırmaları lazım. Kadınların nasıl giyinip kuşanacağı konusunda iki erkek çıkıp bu tartışmayı yapamaz. Böyle bir sorun varsa bunu çözecek kadınlardır. Bir kilo salçanın fiyatı bir senede yüzde dört yüz elli iki artmış. Milletin derdi ekmek derdi. Milletin derdi iş derdi. Bunu konuşalım. Kuldan utanmıyorsunuz, Allah'tan korkun bari, bunu konuşacaksınız. Milletin derdi tencere derdidir şeklinde konuştu.